Merhaba, bu videomda sizlere kısa ve uzun far performansını göstereceğim. Ayrıca aracımızda otomatik uzun far ayarı var. Bunun için alt ekrandan ampul işaretine tıklayıp hemen altındaki ayarlar kısmına gelip otomatik uzun farı aktif ediyoruz. Ekranda da göreceğiniz gibi bakın şuradaki ikon mavi oluyor otomatik uzun far devreye girince ve içinde A harfi yer alıyor. Kapattığımız zaman A harfi gidiyor. Şu anda çok yoğun olduğu için trafik otomatik uzun far devreye girmiyor. Ben öncelikle manuel olarak kısa ve uzun farın performansını göstereyim. Daha sonra yol müsait olduğunda da otomatik uzun farı sistem kendi otomatik açsın. Devreye nasıl giriyor, nasıl devreden çıkıyor sizler de görmüş olun. Şu anda önümde bir araç var ve karşı tarafta araç yok. Bakalım otomatik devreye alacak mı? Hala almadı. O ilerideki araçtan dolayı büyük bir ihtimal. Şöyle bir sağ şeride geçeyim. Hala bir yerlerde görüyor. Evet, yol iyice ne kalabalıklaştı. Karşıdan da bayağı gelen var. Şöyle bir şu an kısa fardayım. Uzun farı alacağım. Şöyle gördüğünüz gibi uzun far aydınlatması ve hemen manuel olarak açtığım için de içindeki A harfi gitti. Yani otomatikten çıktı. Tekrar kapatıyorum. Kapattığımda otomatiğe aldı. Manuel işlem yaptığımda. Şu anda otomatiğe girmesi için biraz bekleyeceğim. Trafik yoğun olduğu için çok fazla otomatiğe girmiyor. Karşıdan da gelen var. Önümde de araç oluyor. Tam da HGS çıkışlarına geldik. Fakat hala otomatik uzun farı göremedik. Yani kısa ve uzun far performansını gösterdim. Otomatik farda çalışıyor. Ben videoya başlamadan önce birçok kez şahit oldum fakat videoyu alamadım o anları. Videoya başladığım vakitte de sürekli trafik yoğun oldu. O sebepten dolayı gösteremedim fakat sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Önünüze bir araç geçtiğinde ya da karşı şeritten araç geldiğinde de kendisi otomatik olarak uzun farları kapatıyor.